What we do here is go back, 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 back.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir duyuruda beraberiz. Kısa ve net. Bugün bir canlı yayın yapacağız. Tarih bakalım hemen. Neyse altında yazacağım ben. Canlı yayının saatiyle beraber vereceğim. Canlı yayınımız olacak. Bugün tarihi altta vereceğim. Saat ben söyleyeyim. 20.45'te. Evet. Burada gördüğünüz gibi 20.45'te, yani ne yapıyorum ben? 20.45'te canlı yayınımız olacak. Yiğit burada olacak. Görkem burada olacak. Ben kesin olacağım. Ancak şu belli değil, Görkem olmayabilir. Aynı zamanda Çimen oyundan gene gelen arkadaşımızla katmaya çalışacağız olursa. Olursa o 4 kişi, yani elimizden geldiğini yapmaya çalışacağız. 4 kişi yapmaya çalışacağız. Olmadı. Sadece 2 kişi veya 1 kişi veya 3 kişi çekeceğiz. Ben şimdi haberini veriyorum ki yani bilginiz olsun. Çünkü en sonki şey çok fazla izlenmemişti yani canlıyken. Neyse ben şu anda söylüyorum. Canlı yayınımız olacak. Herkesin katılmasını istiyoruz. İyi oyunlar. Orada bayağı bir eğleneceğiz. Neyse. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.